Ben bunu size göstereyim. Bakarsanız şurada bak Mahmut ismine yapılmış paşa ya da vatandaş ya da bir Osmanlı'da iş adamı, tüccar özel yaptırmış. Şöyle bir anahtarı var. Şu an bakın şıkır şıkır çalışıyor.
Herkese merhaba. Bugün bu bölümde yine Balat'tayız ve Balat'ta en sevdiğim yerlerden bir yerine gideceğiz. Tabii Balat'ta en karakteristik özelliklerinden bir tanesi antikacıların ve mezatçıların olması. Burada en sevdiğim yer Depo Antika'ya gideceğim. Genelde fincanları buradan almayı tercih ediyorum çünkü çok hakikaten cici bir dükkan. Hemen sahibi Aydın Bey'i görüyorum. Plakla uğraşıyor.
Aa, merhabalar Ezgi Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok şıksınız. Çok güzel gözüküyorsunuz Meryem Hanım.
Şeref verdiniz. Estağfurullah, sağ olun.
Hemen kıyafetlerle başlamak istiyorum Aydın Bey.
Öyle mi?
Bunların dönemi var mı?
1940'lar kıyafetlerini görmüştüm bir yerde. Sonra karar verdim böyle hafta sonları bazen böyle giyiniyorum. Yani beğendiyseniz sorun yok.
Evet. Şöyle başlamak isterim. Neden antika Aydın Bey?
Karadeniz'in bir köyünde doğup büyüdüğüm için, çocukluğum orada geçtiği için köyümüzde bizim bu hemen hemen şu gördüğümüz eşyaların %30'u zaten köylerimizde var biliyorsunuz. Esasında o dönemler bakır merakından başlamıştı. Bakır kazanlarımız falan vardı ya. Şehre yerleştikten sonra eski eşyalara bir merak sardım ben. Yaklaşık 17-18 yıl önce. Bir gün mahalleden bir eskici geçiyordu. Eskicinin üzerinde...
Sanırım o tablo, o resimle, o hikayeyi biliyorum.
Evet, bahsetmiştim size.
Çünkü burada, evet, gösterelim onu da ek olarak daha sonra.
Evet, daha önce. Olur gösteririz, şu plağı koyalım. Şu tablo idi. Şunu alayım. Şimdi bu tablo bir eskicinin üzerindeydi. Bu yağlı boya tuval bir duralit üzerine yapıştırmışlar. Eskiciye sorduğumda ben yağlı boyaya biraz merakım da vardı. Bu hatırlar mısınız? Eskiden TRT'de rahmetli oldu ressam Bob vardı.
Evet, evet, evet.
Evet, çizerdi. Şuraya da şunu konduralım.
<laughs> Klişeleşmiş ve gerçekten o da tarihi.
Evet. İşte şuraya bir işte yaprak konduralım. Buraya bir karınca konduralım. Böyle bir şey vardı. Sanatçımız vardı. O da vefat etti. Onu çok izlerdik çocukluğumuz dönemlerinde. Sonra eskicinin üzerinde ben bu tabloyu gördüğümde tabii eski bir çerçevesi vardı. Çürümüştü. Ben onu attım. Bu evimdeydi yaklaşık işte o günden beri. 17, 16-17 yıl oldu. En son aslında satmaya kıyamıyordum. Artık getirdim buraya. Belki Birinin hoşuna gider, satarız.
Bu zamana kadar sizi en çok etkileyen obje ne oldu?
Mesela bir yönetmen bir dostumuzun, bir ağabeyimizin bana 65-70'lerde gurbete gidip, yani Almanya'ya gidip Almanya'da para biriktirerek satın aldığı bir makinayı, kurgu masası makinesini hala çalışır durumda bana hediye etmişti mesela. Çok duygulanmıştım o zaman bana hediye ettiği gün. Onu mesela saklıyorum. Çok isteyenler oldu, vermiyorum mesela. Çünkü içinde de bir bazı hatıralar var, onu da izliyorum. O var.
Aslında yanlış bir algı var genelde antikaya karşı. Her eski şey aslında antika değil.
Değildir. Çok iyi bir konuya değindiniz.
Peki antikayı antika eden şey ne diye size sormak istiyorum.
Evet. Söyleyeyim. İnsanların elindeki her eski obje, her eski ürün antika zaten değildir. Bir ürünün antika olabilmesi için en az 100 yıl olması gerekiyor. Bir asır diyoruz biz ona. Şöyle söyleyeyim. Osmanlı döneminin son dönemlerindeki ürünleri de antika diyoruz. İşte Selçuklu'dan Osmanlı'ya doğru geldikçe Cumhuriyet'in hemen altına kadar antika diyoruz. Hatta bir tanesini kullanıyorum burada.
Hadi hemen bakalım.
Bundan ben burada olduğum sürece takıyorum. Ben bunu size göstereyim. Bu mesela Osmanlı dönemi bir özel isme yapılmış bir saat. Tamamen gümüş, anahtar kurmalı. Bakarsanız şurada bak Mahmut ismine yapılmış. Kapakta da ismi var ve imza var, mühür var, gümüş ayarı var, 800 ayar.
<laughs> İmza var sanırım.
Bu ürün mesela Avrupalılara, İngiliz ya da Fransızlara Osmanlı paşa ya da vatandaş ya da bir Osmanlı'da iş adamı, tüccar özel yaptırmış, kendisine özel ya da birisi ona özel yaptırmış, kendi ismine yaptırmış. Kadranın el boyama, burada isimleri yazıyor ve çalışır durumda. Şöyle bir anahtarı var. Bu şekilde bakın
Ne oluyor şimdi?
kuruyoruz. Şimdi saat çalışmaya başladı. Hatta şurayı açayım.
Dönemi kaç bunun?
1850'ler. Bakar mısınız? Şu an bakın şıkır şıkır çalışıyor.
1850 yılına ait Osmanlı saati ve gümüş.
Evet. Kesinlikle ve gümüş. Bu böyle özel bir gümüş ayarı da var.
Zaten gümüş.
Bir de bu şurası elle mine işçiliği yapıyorlar. Porselen kadran var.
Evet.
Porselen üzerine.
Tabii sanatçı hemen yanımızda <laughs> Meryem Hanım.
E tabii Meryem Hanım'ın alanına giriyor bu.
Müthiş, müthiş bir işçilik.
Seramik ürünü. Yani hakikaten
Büyük zarafet.
çok güzel bir ürün. Mesela ben bunu burada dükkanda olduğum zamanlar takıp kullanıyorum. Şöyle, bu da deri <laughs> bir çanta dikmişler.
Muhafaza ettiği çanta da ne kadar... Ya değil mi?
Korumaya alsın diye.
Eski insanlarda sanat daha fazlaymış değil mi?
Kıymetli ürünler. Tabii.
Şimdi tabii modernite girdi hayatımıza. Evet, teknoloji belki hayatımızı kolaylaştırıyor ama götürdüğü çok başka şeyler de olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Tabii dükkanı detaylandıralım ve konuşalım isterim sizinle birlikte. Evet. Hemen şöyle bir soru sormak istiyorum. Tabii dükkanın içeri girdiğimizde harika bir ambiyans bizleri karşılıyor. Peki nasıl dekorasyon ettiniz? Bu kadar güzel parçaları nasıl meç ettiniz diye sormak isterim size.
Tabii bu tek başıma olmadı. Aydın Bey'in payı çok büyük. Beraber ikimizin payı çok büyük. Emek harcıyoruz. Bu işi sevmeden yapamazsınız. Parçaları en başta çok seviyoruz. Ben işimin gereği aslında çok titiz yaklaşıyorum.
Çünkü sanatçısınız aslında.
Evet, zor, <laughs> sabır gerektiren bir işim var. İnşallah bir dahaki çekime de atölyeme bekliyorum sizleri. Sonuç olarak çok titiz davranmaya çalışıyoruz. Parçaları alırken de detaycıyız açıkçası. Biz öyle istiyoruz ki karşı tarafa da o ambiyans geçsin istiyoruz. Tabii bunun için tatillerimizde bile sürekli <laughs> sokak sokak antikacı arayıp parçaları bulmaya çalışıyoruz.
Koleksiyonları biriktiriyorsunuz.
Biriktiriyoruz, evet, birikti de çok şükür çok güzel parçalarımız mevcut.
Çok teşekkür ediyorum. Bizlere vakit ayırdınız.
Ne demek?
Bizleri ağırladığınız için çok güzel bir bölüm çektik.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Buram buram antika kokuyor burası, mis gibi. Çok seviyorum o eskinin kokusunu gerçekten. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok da şıksınız bu arada ayrı ayrı.
Sağ olun. <laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin.
Rica ederiz. Biz
Teşekkürler.
Hayırlı işler diliyorum.
teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.